Selamünaleyküm reisler. Bugün Kral Katil'in kanser versiyonu oynuyoruz. Daha çok böyle oyunlar gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kanser. <laughs> Ya abi harbiden oyun çok sinir bozuyor bu arada. Ben baya önceden de oynamıştım. Bayağı sinir bozucu bir oyun. Bizim şu Kral Katil'in üçüncüsü gibi düşün yani, öyle bir şey. O tak bakalım tacını. Ya bir de hiçbir şey olmamış gibi böyle yüzünü şey yapıyor ya. Vallahi kafayı yersin. Kaplan sen ne yapıyorsun lan orada? Ya abi bir şey diyeceğim. Kim bu saraya kaplan alıyor? Saraya kim kaplan aldı? Kral sinirlenmiş artık yani <laughs> hayaletiyle. Eskiden zordu burada, şimdi çok kolay olmuş ya. Aha, şalgamcı geldi. Lan öyle içiyormuş gibi yapma. Bundan aslında iki ihtimal çıkıyor. Ya öldürüyor ya da öldürmüyor yani. Bunun... Ama biz ne olur ne olmaz diye işte içmeyeceğiz. Ya oğlum bunu kim saraya alıyor oğlum? Öyle açık kalır yüzü. Abi de utanmadan atıyor bombayı, ben ne diyeyim buna ya. Abi Allah aşkına bu tip ne böyle ya? Ya cidden ha, bu eskiden daha iyiydi yani. Şimdi ne yapmışlar bunu? Ya niye sarılıyorsun oğlum? Gerek yoktu sarılmana, ne alaka? Arkada bir bug oldu. Az önceki elin müziği geldi şu anda. Reklam izleyip geri gelme özelliği var da. Ya aga bir yürü git ya. Bunda kalmıştık biz ve evet öldü. Ölmedi aslında ama hapse attık. Abi bu ne? Oğlum oyundaki bütün karakterleri koymuşlar, sadece sarılan eleman yok. Ya böyle mantık mı olur oğlum? Abi bunlar da ölüyor yani, ne alaka? Ya ben böyle saçma... Ya abi içme, zehirli şalgam içirtiyor adam sana. Ya böyle mantık mı olur abi? Bütün karakterleri koymuş oyuna, al sana oyun diyor ya.
Arkadaşlar sürekli aynı yerleri izlersiniz diye sıkılırsınız diye düşündüm. O yüzden birazcık hızlandırdım. Çok biraz değil de yani fazla ama lafın gelişi. Abi niye saklıyorsun? Sarılacaksan sarılır insan yani. Niye saklıyor abi? Direkt yakalanması lazım bunun. Yakalanınca da öyle bakıyor ya sanki öldürecekmiş gibi. Öldürmüyor zaten. Az önce gördük. Abi şu şişko yüzünden arkadaki adamları göremiyorum. Ben böyle nasıl öldürebilirim birini? Ya ben nasıl öldüreceğim şimdi yani? Ben bunları nasıl yakalayacağım? Ya mantık mı var abi bu oyunda ya? İki kişi kaldı hadi. Ya adam seni öldürüyor öldürüyor. Bak şurada oradan bakıyor öyle ya. Pişkin pişkin. Ya abi 1000 tane adam koymuş arka arkaya. Bir de şişkoyu koymuş, göremiyorum ya. Neyse reisler, bugüne kadar oynadığım en kötü oyunlardan biriydi büyük ihtimalle. Neyse reisler, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.